Mesela şey geliyor, Sakif heyeti Mekke'deki hocam en güçlü ikinci kabiledir. Hatta Efendimiz Taif'e gidiyor ya himayesiz kaldığı için. Taif'teki kabile. Hatta iki şehirden birine inmeli değil mi diye müşriklerin sözünde Taif o Sakif kabilesi. Sakif kabilesi Müslüman olmaya geldiğinde şart koşuyorlar. Ya biz namaz kılmayalım. Çünkü çok aşağılayıcı geliyor Araplara. Yani yüzünü toprağa sürtüyorsun, Arap onuruyla bağdaştırmıyorlar bu hareketi. Müslüman, namaz kılmayalım, Müslüman olalım diyorlar. Namaz, namaz olmayan bir dinde hayır yoktur diyor. Bir politikacı kesinlikle bu fırsatı kaçırmaz abi. Kesinlikle bu fırsatı kaçırmaz ama bu, bunu politik olarak açıklamalısın yani. Veya işte içkiyi haram kılması. Biz mesela şey düşünüyoruz hocam. Cool lime'ın olduğu bir ortamda sanki Efendimiz bunu yasaklamış gibi. Arapların kaç tane içeceği var hocam? Şarap var, sıcağa dayanan bir de su var. Süt falan vesaire dayanmaz su, şeye sıcağa. Yani bunlar hemen içeceğin şeyler. Mesela bir yolculuk yaptığını atıyorum. Köye gittin yani koyun otlatacaksın. Ya şarap ya su. Başka bir şey yok. Adamın iki içeceğinden birini yasaklıyorsun. Ve tek çeşitli olan içeceğini yasaklıyorsun. Bunun politik ne anlamı var? Senin teorinin buna politik bir anlam giydirebilmesi lazım. Bunu giydiremeyeceksin. Hatta ben sana şunu bile diyebilirim. Sen bana böyle bir tane politik önder göstersene diyeceğim. Toplumda rahatsızlığı yokken, kendisine de bir faydası yokken görünen bir şeyler yasaklamış olsun herkesin kullandığı. Mesela bugün işte futbolu yasaklıyor adam gelip. Var mı böyle politik önder? Yok yani. Bu politikayla açıklanabilir bir durum değil yani.